Oo, bunun kanadı da gitmiş ya. Bunun kardeşi felç geçirdiydi. Bu da gitti.
Arkadaşlar merhaba. Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bugün evden kovulan, sokaklara düşen Şükrü arkadaşımızın kümesini ziyaret ediyoruz. Sokağa attılar. Şu an sokakta kuş besliyor. Burası içerisi ama biraz sonra göstereceğim sokaktaki yerini. Bu arada bizim kuşu küpledi arkadaş. Bir önceki videoda eğer yayınlarsam göreceksiniz. Bize İngiltere'den gelen arkadaşımız, Cihan arkadaşımız hediye etmişti bu bangoyu. Ama Şükrü de küpledi. Yani yüzsüzlük de yaptı vermeyeceğim diye. Dedi ki onun dedi benzeri bende var, eş yapacağım dedi.
Küplemedim ya.
Yakıştı dedi. O yüzden diyor yakıştığı için diyor eş olsunlar. Böyle bir gasp şekli var mıdır arkadaşlar?
Yumurtaya kovalıyor ya.
Kuş benziyor diye. Oğlum korsan burada eş vurursan yumurtaya kovalar tabii.
Allah Allah.
Oğlum yavruları benim o zaman.
Al senin olsun.
Tamam anlaştık.
Yavruyu vereyim ya.
Tatlıya bağladık arkadaşlar. Videoda yavruları koparttık. Yavrular benim. İlk yavrular.
Hayır şimdi milleti boşuna galyana getirme.
Abi hediye, hediye, hediye.
Tamam ben orada ne dedim? Ya erkeği ver ya da dedim dişiyi al.
Hediye. Tamam. Vermiyorum Allah Allah. Zorla mı? Aldım işte.
Ama ne oldu? Kuş çatıdan aşağı benim sokağıma düştü. Ben almasam kedi yiyecekti.
Sende ne göz varmış arkadaş ya.
Ali telefon açtı dedi sokağa dedi düştü.
Ali atmıştır gel al demiştir sana.
Ben ya, çatıdan aşağı ya size iyilik yaptım. Bant getirdim bantınız yok diye ya.
Ha, bantımız yok. Adamın döneğini de kaçırdın. İyi oldu Ali'ye de.
Selam vereyim dedim, elimi kaldırdım bir baktım dönek varmış.
O sana
Kanadı açık, ne oldu? Kağıt bantlamışlar, bantını açmış. Kağıdı açar ya.
bunca zamanları açmıyorlardı, şimdi mi açtılar?
Bak orada da yavru var. Yavruları çekme.
Niye çekmeyeyim? Nazar mı değer?
Değer.
Tamam çekmeyeyim.
Daha tüylenmedi ya. Çeksen de bir şey olmaz. Daha tüyü yok.
Arkadaşlar az önce de videosu büyük ihtimalle bundan önce gelecek. Ben kaçağı indirmişim.
İlle de çekeceksen ha.
Bir saate yakın beklemişim kuş insin diye, acele etmedim. Sabır ettim, sabrettim. Sonra arkadaşımız oradan kuşlarına bir sopa vurdu. Kuşlar pır, benim kuşlar da pır.
Ben vurmadım, eniştem vurdu. Al yavru çekeceksen çek.
Enişten mi dürttü o sopayı? Ben de eniştene dürteyim o sopayı, ne diyeyim?
Aynen eniştem vurdu. Tövbe tövbe. Günah değil mi ya?
Ya sopa, kuşa sopa dürtüyorsun da eniştene dürtünce mi günah?
He. <laughs> Ben yanlış algıladım.
Maşallah güzel. Şimdi Şükrü'nün önce bir kısaca şöyle sokak kümesini göstereyim arkadaşlar.
Sokak kümesi ne ya?
Sokak kümesi şurada <laughs> arkadaşlar. <laughs> Şükrü balkonu dağıtmış güzel yapacağım diye. Bu sefer annesi şutlayınca <laughs> buraya kümes yapmış. <laughs>
Kümes yapmadım. Kümes burası arkadaşım. Yanlış bilgilendirme yapma.
Buraya kümes yapmış. <laughs> Kuşları atıyor. Kuşlar şu tavımda şu an. Bakın ben çatıdan çekiyordum. Gidince de çekerim. Kuşlar burada. Aşağı indiriyor. Aşağı indirsene, iniyorlar mı?
Çağıracağız. Gelirse gelir.
Çağıracağım.
Önce bak
Kardeşim.
Aa, benziyorsun da.
Evet maalesef benziyorum.
Ne demek ne?
<laughs>
Senin saçın var mı?
Yok benim de saçım yok. Şapka gizliyor.
Aa, askerlerin dizilmiş.
Ben de kelim. <laughs> O köyde.
Gel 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 gel.
Geldi bir ara tekrar gitti.
Bak bak. Kanat kuyruk geliyor.
Hani?
Atla oğlum. Hadi oğlum.
Evet, <laughs> sokağa atılan kuşçunun dramı. <laughs>
Gazi Osman Paşa'da ikinci elci var ya bak bak. Ah, düşmeye başladı.
Ha.
Diyor ya benim alanım dar ancak burada işte böyle geçin falan. Bir de benim alanı gör. Daha da dar.
Geniş oğlum, bütün sokak senin. Bak, bak her yer senin.
Orada onun havası açık. Bende hava nerede açık?
Ama aynı hemen hemen. Onun da şurada duvar var. Aynı kuştan sende de var bak. Sana atmıştım fotoğrafını.
Ya biliyorum. Aynen. Gördüm. O da erkek ya. Akşam mezata gittim.
Dişi olsa onu da alacaktın yani.
Akşam mezata gittim. Buna yakın bir tane dişi vardı. Çok para istedi.
Bak kuşlar. Bak kuşlar öğrenmiş oraya gidiyorlar bak. Yumurtlayacaklar arkadaşlar kuşlar.
Orada yumurtlama yapmaz.
<laughs> Sokak kümesi. Şöyle. O bizim verdiğimiz posta da burada. Hala yaşatıyorsun ha.
Jumbo ile ne?
Uçuyor mu?
Ha uçuyor, göstereyim bak var ya. Sinekten zor alıyorum.
Ya bırak ayakları.
Bak bak. Gördün mü?
Gördüm gördüm.
Geliyor geliyor.
Bu kanat postayı niye bantladın?
O iniş takımlarında arıza var.
Bu sana verdiğim kuş mu?
Aynen.
Ulan bütün kuşları vermişiz. Hala geliyorsun kuşlarımıza göz dikiyor.
Ama erkeğini de kaçırdınız, dikkatini çekerim.
Ben ne kaçıracağım? Sen kaçırdın.
Gel gel.
Hani kuşlar inmiyor? Takmıyorlar seni.
Hayır tam iniyordu. Postayı kaldırınca Bağdat'ı.
Nereye gitti o?
O uzaya doğru gitti ya.
Aydan toprak alır gelir artık incelemek için.
Aynen geliyor bak, tek tek geliyorlar. Gel gel. Gel oğlum. Şey var, elif kuyruklarım var. O direkt havadan böyle uçarken direkt buraya inmeyi başardı.
Hani neredeler?
Onlar şu an hepsi yatıyor.
Yukarıdalar.
Bugün çok erken çıkardım.
Şundan biz sana verdik ha?
Bugün öğlenleyin çıkardım. Hangisini?
Şunu.
Postayı mı diyorsun?
Şu şey var ya.
Evet.
Yani kuşların ya...
Bak senden bana gelen değil, herkes kimden gelirse gelsin. Zayi olmuyor, ben de duruyor.
Aferin.
Ben siz miyim ya bak. Ben siz miyim bak, ben siz miyim? Nasıl bir şey? Gelişe bak gelişe. Ay yavrum benim be. Tank gibi geliyor. Gel, gel.
Aha martı indir bari.
Lan kaçak indiriyordum kırmızı baskı. Şuraya kadar geldi.
Buraya.
Tabii.
<laughs>
Vallahi lan. Şuraya köşeye geldi inmedi ya. Niye?
Ayıp etmiş.
Benimkiler de inmedi. Gel gel.
Ayıp etmiş sana.
Gel gel.
Şuraya yapsana kümesi.
Nereye?
Şu karşı çimenli.
Olmaz.
Niye?
Ya yerim varken niye var?
Normal oğlum, sokakta besliyorsun, oraya yap.
Gel bak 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 düşüyor düşüyor. Gel gel gel.
Evet, sokağa atılan kuşçunun dramını <laughs> istiyoruz.
Şu en soldaki o az önce kalktığım diye çikolata. Onun kanadını yeni açtım. En başta ikincinin kanadını yeni açtım.
Tamam, buraya kuş alıştırıyorsun ya, helal olsun sana.
Alıştırdım canım. Hava kararmaya yakın geliyorlar. En kötü ihtimalle en son kalan öyle geliyor. Ama gelir yani. Atar kendini şimdi. Bak. Aa ben size su vermedim ki. Kandırıyor. Fake yaptım size. Su yok bunda.
Boş, boş suluğu koymuş hayvanların önüne.
Yok. Şeye temizini çıkaracağım diye bu pis. Temizini koyacağım. İçine ilaçlı su koyacağım. Öyle şey yok. Tıraş yok.
Kırmızı baskaların da fena değil ha.
Aynen. Profil resmindeki baskalar işte.
Ya, sanki ben senin profil resmine bakıyorum.
Nasıl bakmıyorsun ya? Ben senin her yerine bakıyorum ya.
Her yerime derken?
Yani yorumuna, durumuna.
Oğlum benim kanalım var, senin neyin var? Fakir. <laughs>
Benim de seven dostlarım var. Ne olacak şimdi?
Yani o daha büyük zenginlik.
Hadi. Ne oldu?
Seni kimse sevmiyor.
Gel, gel. Bak kumru bile indiriyorum. Yaboz indiriyorum.
Vallahi kaçak, yani kaçak indirir adam.
Daha ne indireyim? Hindi, tavuk, martı. Gel, gel.
<laughs> Senden <laughs> sen de şey yapalım Şükrü. Kapak fotoğrafı alalım. Şu kuşların oraya otur böyle yere.
Ay.
<laughs> Böyle aç ay ye.
Ama bak ben ticarete de dökebiliyorum. Bir ufak tabakta Eminönü'nde hani yem atıyorlar ya.
Ha, getir sat.
Buraya geliyorlar böyle resim çekiyorlar. Resim 5 lira. <laughs> Yem atmak 3 lira falan.
<laughs>
Yani ona da dökebiliriz yani.
Oğlum 1 lira yap. 3 lira pahalı lan.
Ya yoldan geçerken kuşu sevip de sat bana dedi. Adama sattığım oldu ya.
İyi ne güzel o zaman.
Ya geliyor. Hoşuna gitti adamın. Dedi satar mısın? Alıcıysan satarım dedim. Sattım. Ambulans geliyor. Bana mı geliyor?
Sana geliyor. Yardım çağırdım ben. Deli var diye.
Aynen. Ha, bunu akıllı yapmaz zaten. <laughs>
146'dan geliyorlar. Şükrü'yü alacaklar şimdi arkadaşlar. Aha deli bu. Ezileceksin şimdi. Hazır ambulans var.
Yok. Şimdi ben bilerek burada duruyorum.
Ezdirtme kendini.
Mesela bazen arabalar çok hızlı geliyor. Yavaşlasın diye sürekli ben ortada duruyorum.
Kuşlar gitmiyor değil mi?
Mesela az önce iki tane bisikletçi çocuk geldi. Sırf gıcıklığına geliyorlar şurada. Pati çektirip o tarafa dönüyorlar.
Terbiyesizler ya.
Çok terbiyesizler ya.
Hiç saygılar yok ki bunlar sokağa atılmış kuşçulara.
Aynen aynen. Gel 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 oğlum gel gel.
Gelişe bak, gelişe. Bak bak. Bak.
Başlık ne olsun lan videoya?
Ne?
Şükrü.
Ama şuraya kadar gelip de geri dönülür mü ya? Gel.
O balkona gidecek.
O balkona gitse de bir şey yapmaz. Bak onun yavrusu şurada. Dişisini içeriye bıraktım. Yavruların yanına. O ufak yavrular vardı ya. Allah.
Ne oldu?
Onları buraya getirme ya.
Ha, köpekler gelsin ya, niye ya?
Aynen. Uçuruyor.
Sen nasıl hayvan sevgisi var sende?
Ya ben sevmiyorum demiyorum. Kuşlar sevmiyor.
Kuşlar sever seni. Tanısalar severler.
<laughs> Güzel. Tanısa sever. Gel. Gel oğlum gel.
Aç da girsinler bari hayvanlar.
Yok doyurayım öyle sokayım.
Evet.
Aç girmesinler.
Bizi kapılarını, pardon, sokağını bize açtığın için teşekkür ediyoruz <laughs> Şükrü. <laughs>
Herkes yapmaz bunu.
Yapmaz.
Aynen.
Gerçekten yani bana para verseler ben bu şekilde uğraşmam açıkçası.
Ne?
Güvercin sevgisi bu işte arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Ben bakma gırgır şamata, işin şamatasındayım ama içten içe seni tebrik ediyorum.
İçten içe.
İçten içe, dışa vurmuyorum. Neyse vedalaşalım. Sonra sen bir
Öyle yaptı. Aa kuşlar burada dedi. Bir ürküttü. Erkeğin bir tanesi bir gitti. Daha hiç uçmamış yavru.
bizim Ahmet mi? O yapar o.
Ha. Aldı başını bir baktım sokağın başına kadar gitti.
<laughs>
Sen nereye gidiyorsun? Ha.
Kuzenim diye söylemiyorum, şerefsizin tekidir.
Çok şerefsiz.
<laughs>
<laughs> Aynen, aynen. Ay iyi çocuk, temiz çocuk da.
Ama şerefsiz. <laughs>
Karakteri pis.
Evet arkadaşlar.
Cebinde dezenfektanla geziyor, kendini temiz zannediyor.
Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.